Dikkat dikkat. Bu, bu videoda hiçbir anne kötümsenmemiş, küçümsenmemiştir. İyi seyirler. Kızım, kızım. Hadi uyan, bugün gezin var. Ya anne, geziye gitmesem olmuyor mu? Kızım, kızım. Ya anne, kime diyorum ben? Kızım kalkar mısın? Kahvaltısız gideceksin. Hemen üstüne giyin. Git işte. Neden? E o kadar ki formu doldurduk, gitmen lazım. E iyi peki. Of ya, sınıftakiler serviste çok bağırıyor. Her neyse hazırlanıyor. Aa, ben gezi kıyafetimle mi uyumuşum? Aceleden galiba. Her neyse. Hmm, şimdi bir çanta hazırlayayım. Bugün hangi çantayı seçsem ya? Dur bir bakayım. Hangisini seçsem acaba? Ee, ilk baştakini okula giderken her zaman giyiyorum. Onu şimdi seçmem. Ee, hepsi çok güzel ya. Hiçbirini doğru düzgün giyemedim ki. Hangisini giysem? Allah Allah. Hiç karar veremedim. Hmm, sanırım ee, şu, evet. Ben hemen her okula gittiğimin yanındakini giyip geleyim. Çok güzel oldu bence. Tamam. Anne ben hazırım. Tamam kızım. Hemen abone sayıma bakıp gideyim. Aa, ben doksan sekiz aboneye düşmüşüm. Keşke abone olsalar ya. yüz abone olmayı çok istiyorum. Ay kızım daha çok varmış ya. Çok pardon. Sen de o sırada başka bir şeyler yap. Birazdan çıkarsın. Servisçi hemen gelmiyor biliyorsun. Öyle mi anne? Tamam o zaman ben de hemen bir YouTube videosu çekeyim. Şimdi çok çalıştığım o dansı yapacağım. Biraz korkuyorum ama neyse. Yapayım bari. Bakayım güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş. Şimdi bakayım kaç beğeni almış şimdi. Anında dört beğeni almış. Çok mutluyum. Anne ben çıkıyorum, bir şey diyor musun? Hayır kızım, sana iyi geceler. Ha, o T-Rex'i bir, bir yere koy işte. Onu geziye almazlar. Öyle mi? Ama ben onu çok seviyordum. Kızım dediğimi yapar mısın? E iyi peki koyayım. T-Rex'cim tabii ki seni geziye götüreceğim. Çantamı atsam sıkıntı olur mu?
Olmaz mı? Tamam o zaman ben koyayım seni çantama. Trix iyi misin orada? İyiyim. Tamam o zaman. Anne ben hazırım, çıkıyorum. Bir isteğin var mı? Yok kızım, gel yanıma gel. Ben sana harçlığını da vereyim, öyle git. E iyi tamam. Teşekkürler anneciğim. Rica ederim kızım. Bak sakın hayahuya harcama, tamam mı? Tamam anneciğim, ben çıkıyorum. Hadi bay bay. Bay bay kuzum. Ay çok heyecanlıyım ya. <clears throat> Her neyse ben arkadan bisikleti alıp gideyim. Heh, bu bisiklet iyi galiba. Bununla gideyim. Of çok yoruldum ama neyse ki ulaştım. Bari şuraya koyayım bisikletimi. Şuraya koyayım. Of çok yoruldum. Bari şuraya oturayım ya. Bizimkiler ne zaman gelecek? Of canım da çok sıkılıyor ya. Bari şurada bekleyeyim ya. Ne zaman gelecekler? Servis gelir. Gezi yerine varırız. Oha lan, burası tam benim beklediğim gibi bir yer. Of neden her gittiğimiz gezi böyle erkekle, erkek tarzı bir yer olmak zorunda? Boş ver kanka ya. Güzel bir yer bence. Bir dakika. Ne oldu kanka? Kanka çabuk kıyafetlerimize bak. Sadece kıyafetlerimiz mi sence? Tacımıza bak. Aa, inanmıyorum. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. O sırada sınıftaki ikizlerin aynı şeylerin tıpatıp ama tıpatıp aynısını giyip bize bakışları. Evet, bu uyumunuzdan dolayı sizi tebrik ediyoruz. O sırada Ahmet'in halı sahayı izlerken bizi umursama ve rahatlık. Vallahi çok güzel değil mi maç aga ya? O sırada futbolla alakası olmayan agası. Not ismini vermek istemiyorum. Aynen aga aynen, çok güzel ya. Müthiş biliyor musun? Ben stadyumlara gitsem bu kadar eğlenmiyorum. O derece. Değil mi ya? Lan. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? O sırada voleybolcu kız grubunun, yani bizim onlara max bakış. Evet, harika bir maç. Bravo. O sırada diğer yandan diğer voleybolcu kızım bakış. Bombastic side eye. Öğretmen bizi gezi yerin, pardon. <laughs> Öğretmen bizi içeriye çağırır. Hadi çocuklar içeriye.
Öz, Özge ablanız size gezi yerinin nasıl olduğu hakkında bilgiler verecek. Tamam öğretmenim. Hadi gel kanka geçelim. Tamam kanka geçelim. Agasına yer tutmaya çalışan Ahmet. Aga gel gel, yanım boş gel. Agasının min rahatlık. Tamam kanka, birazdan oradayım. Geldim kanka. Kanka zahmet oldu ya. Hiç gelmeseydin yani. Gerek yoktu bu kadar. Ya kanka geç gelemez miyim ya? Allah Allah, ben de insanım. Ahmet'in iç ses. Yo değilsin. Ya da neyse. Kanka gel, yanım boş. Geldim kanka. İçeride hazırlanmaya çalışıyor dediğimiz Özge Hanım'ın yaptığı şey. Telefonda mesajlaştığı kişi. Telefonunun markasını. Özge Hanım. iPhone tabii ki de. Telefondaki kişi. Live, live foto atsana. O sırada Özge abla. Her neyse, şimdi salona Özge abla gelir. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Biz iyiyiz, siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sizi gördüm daha iyi oldum çocuklar. Bu ve ilk öncelikle gezi yerimize geldiğiniz için size minnettarız. Geleceğimizi siz birer yıldızısınız. Birkaç moral konuşmasından sonra gezi yeri hakkında bilgiler. Çocuklar, burası bayağı eğleneceğiniz, aynı zamanda da öğrenebileceğiniz bir yer. Burada gerçekten hiç sıkılmayacaksınız. Arkadaşlarınızla, agalarınızla futbol oynayıp eğlenebileceksiniz. Burada kafeteryalarımız bulunmaktadır. Oralardan yiyecek alabileceksiniz. Ve bunları yapmak tamamen ücretsiz. Çünkü tüm parayı siz öğretmeninize verdiniz ve bunları yapmak da artık size ücretsiz gelecektir. Her şey ücretsiz olacaktır dedikten sonra Ahmet'in agasına bakış. Kanka, pardon aga, duydun mu? Her şey ücretsiz diyor. Beleş diyor kanka. Kendine getir beni. Aga, her şey ücretsiz demek her şeyi sömüreceksin anlamına gelmiyor. Hiç öyle bir şey yapar mıyım kanka? Sen beni tanıyorsun. Tanıyorum tanımama da neyse. Zeynep ve Hayrunisa. Kanka duydun mu? Çok güzel olacakmış.
Evet kanka, çok güzel olacakmış. O sırada Zeynep'in iç ses. Acaba burada voleybol sahası var mıdır? Kanka çok güzel olacakmış. Öyle dedi Özge abla. Evet öyle dedi. Çocuklar şimdi arkama dizilin. Size burayı tanıtacağım. Bizim sesimiz. Tamam Özge abla. Arkasına sıra oluruz. Çocuklar burası bizim futbol sahamız. Burada istediğiniz gibi arkadaşlarınızla futbol oynayabileceksiniz. Ve burası da ikinci futbol sahamız. Burada hem bir topumuz hem de bir skor, skor tablomuz var. Burada da böyle bir oyunumuz var. Burada duş alma salonumuz bulunmakta. Burası dinlenme seansımız. Burası da internet kafeteryamız. Burada gezi yerimizin kupaları. Burası yemek yeme kafeteryamız. Burada bitkilerimiz bulunmakta ve onları sulayan e, otomatik bir suluyucumuz. Gelin size üst katı da göstereyim. Çıkarız. Evet çocuklar, buraya da siz burada da ım, ders çalışmak için gelen öğrencilerimiz oturuyor. Ama şu anda bugün gezi günü olduğu için kimse gelmemiştir. Burada hem spor yapıp hem burada kalan, yani uyu- uyumak için buraya gelen kişiler yatmakta. Ve burada bir milli sporcumuz olan Kenan Yıldız, Arda Güler de yatmıştır. Aynı zamanda Ronaldo ve Messi de yatmıştır. O sırada Ahmet. Özge abla, Özge abla bir şey sorabilir miyim? Evet sorabilirsin Ahmetciğim. Ama benim iki tane sorum var. Tamam, ikisini de sorabilirsin. Birincisi, burada Rafa Silva da yatmış mıdır? İkincisi, bu bu futbolcular tam olarak nerede yatmıştır? Bana gösterir misiniz? Üzgünüm Ahmetciğim, bunu söyleyemem. Ama burada Rafa Silva da yatmıştır. O sırada Ahmet'in iç ses. O zaman ben de tek tek hepsine yatarım. Her neyse çocuklar, fazla uzatmadan devam edelim. Burada oyun salonumuz bulunmakta. Bildiğiniz üzere geçen sene Wolves takımı kazanmıştı ve o ve bizim çoğunluğumuz burada çalışanlarımız Wolves'u tutuyordu. Bize de bunu hediye etmişlerdi. Hadi gelin üst kata çıkalım. Üst kata çıkarız. Burada da küçük bir sahamız bulunmakta. Burada aynı zamanda basketbol, aynı zamanda da futbol oynayabiliyorsunuz. Eğer tabii topunuz varsa da voleybol.
Burada yüzme salonumuz bulan, bulunmakta. Aynı zamanda hem jacuzzi hem de yüzme yerimiz var. Evet çocuklar, bu kadar da şimdi istediğiniz yapmakta. Bir süreliğine serbestsiniz. Bizim erkekler her zamanki gibi sahaya koşar. Dikkat! Öyle yükseğe topu vurdular ki top maalesef patladı. Ve şimdi topsuz oynuyormuş gibi yapıyorlar. Hiçbir şeyi çaktırmıyorlar. Ee, kanka sen şimdi bana topu at. Ben yakalamaya çalışacağım, tamam? Olmayan topu mu kanka? Kanka sussana. <clears throat> Her neyse. Kanka sen topu at. Ben yakalayacağım işte. Tamam kanka. Burak'la Umut Ayaz her zamanki gibi internet kafeteryasını karıştırır. Not. Umut Ayaz'la Burak, bu videoyu izliyorsunuz, özür dilerim, saçınızı yapamadım. Aga burada P U B G var mıdır ya? Varsa oynasak. Evet oynasak diyor. Çünkü Umut Ayaz telefonunu gizlice soktu. Ama Burak unuttuğu için bilgisayardan oynuyor. Kanka onda P U B G vardır bence ya. En iyisi sen bir girmeyi dene, ben de telefonumdan gireyim. Kankamla ben Özge ablanın bize anlatmadığı bir yer var mı diye ortalığı karıştırırız ve buluruz. Kanka şurada Özge ablanın bize anlatmadığı bir yer var ya. Girek mi oraya? Hmm, pek sıkıntı olmaz bence, girelim. Tamam, sessizce girelim. Burası da neresi böyle? Kanka bunlar ne? İnan hiçbir fikrim yok kanka. Şu şeyler ne işe yarıyor acaba? Her neyse. Hayrun Nisa ve Zeynep kendi kendilerince voleybol oynamaya çalışırlar. Dikkat! Yanlarında poşet getirip şişirip bağladılar ve onunla oynuyorlar. Gülmek serbest. Gerçekten top getirmeyi unuttular. Kanka bana topu at. At, hadi tutacağım. Topu ata. Vurdum. İşte bu. Sayı benim. Sayım dokuz oldu. Sayım dokuz oldu. Ya kanka anladık ya. Sayım dokuz oldu. Bu kadar önemli mi gerçekten? O sırada Zeynep'in bakış bombastic side eye. Neyse kanka, benim bir ufak bir işim var. Ben hemen gidip geliyorum. Kimse yok değil mi burada? Tamam. Ben de o zaman Trix'i çıkarma vakti. Trix, iyi misin? İyi değilim. Havasız kaldım. Ya çok üzülüyorum senin için ama bunu yapmak zorundaydım. Şimdi karnın aç mı? Hayır değil. Tamam o zaman.
Twix'i çantama koyarım. Kanka, kankam çağırır. Kanka gelsene, nerede kaldın? Geliyorum kanka. Özge abla bizi çağırır. Çocuklar gezi saatiniz bitti. Haydi evinize gideceksiniz. Özge ablanın arkasına sıra oluruz. Servise bineriz ve serviste Aşkın Olayım çalar. O sırada Galatasaraylı olan bizim erkekler. Ahmet'i saymıyorum. Hepsi bir ağızdan. Söylenmedi hiç sana layık düşler. Gezi biter ve eve gelirim. Çok şükür eve gelebildim ya. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Hadi bakalım odana geç. Güzelce uyu dinlen. Çok yorulmuşsundur. Tamam anneciğim. Tam Twix'i çantamdan çıkaracakken annem bir şey der. Ay Twix'i de çantamdan çıkarayım bari, çok havasız kaldı. Kızım o Twix nerede? Bak bir neredeymiş, ben bulamadım. Tamam anne. Çok havasız kaldım ya. Ay kıyamam sana. Her neyse ben şimdi uyuyacağım. Tamam, sana iyi geceler. Sağ ol canım. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.